İnsanlar gün içerisinde sıklıkla bu durumla karşılaşıyor. Yeteri kadar uyumasına, yeteri kadar dinlenmesine rağmen sürekli yorgun olduğunu dile getiriyorlar. Belki siz de bunu düşünüyorsunuz ve böyle olduğunu hissediyorsunuz. Peki eğer kendinizi sürekli yorgun hissediyorsanız bunun sebepleri hakkında fikriniz var mı? Şimdi tabii ki bu konunun aslında birçok sebebi olabilir. Ancak biz bu videomuzda bunun sadece birkaç alt başlığına bakacağız. Yorgun hissediyorsak şeker tüketimimizi kontrol altında tutmalıyız. Zaten birçok uzman bu konudan sıklıkla bahseder. Örneğin Profesör Doktor Canan Karatay da bu duruma değinmiştir. Onun öğrencisi olan Ümit Aktaş da bu duruma değinmiştir. Bildiğiniz gibi şekerli şeyler tükettiğimizde veya glisemik indeksi çok yüksek olan şeyler tükettiğimizde kan şekerimiz aniden yükseliyor ve buna vücudumuzun otomatik tepkisi kan şekerimizi düşürmek, yani insülin salgılamak oluyor. İnsülin salgılanınca kan şekerimiz bu sefer aniden düşüyor ve biz haliyle bir yorgunluk hissediyoruz. Bu yorgunluk da gün içerisinde bizim modumuzu düşürebiliyor. O sebeple birçok uzmanın önerdiği gibi düşük glisemik indekse sahip besinleri tüketmek ve şeker tüketimini kontrol altında tutmak zinde olmamıza, yorgun hissetmememize destek olacak. Yorgun hissetmemize sebep olabilecek ikinci bir durumsa kan değerlerimizdeki dengesizlikler. Örneğin yine birçok uzmanın bu konuya değindiği gibi e, vitaminler vücutta eksildiğinde bunun çok çeşitli şekilde vücutta yansımaları olabiliyor. Örneğin güneşin az olduğu mevsimlerde D vitamini eksikliği yaşanırsa bundan vücudumuz çok çeşitli şekillerde nasibini alacak ve yorgunluk ortaya çıkan belirtilerden sadece birkaçı. Veya sürekli olarak kan değerlerinizde düşüklük varsa yorgun hissetmeniz de anormal olmayacaktır. Son olarak da herkesin zaman zaman kendiyle kalmaya, sakin olmaya ve stresten uzak yaşamaya ihtiyacı var. Fakat biz resmen bunu imkansızlaştıran bir hayat içerisinde yaşıyoruz. Bu sebepledir ki kendinizi gürültüden, kaostan ve sıkıntıdan zaman zaman uzak tutmayı alışkanlık edinin. Bu şekilde sürekli olarak yorgun hissedebileceğiniz şeyler size daha uzak olmuş olacak. O zaman üç tane şey gördük. Öncelikle şeker tüketimimizi kontrol altında tutmalı, glisemik indeksi e, düşük gıdaları tüketmeliyiz. Uzmanların önerisiyle birlikte bunları yapmalıyız. İkincisi, kan değerlerimize ve vitamin değerlerimize bir doktor yardımıyla bakmalıyız ve hekimimizin söylediği şeyleri uygulamalıyız. Üçüncü olarak da mümkün olduğu kadar kendimize zaman ayırmalı ve stresten uzak bir hayat sürmeye çalışmalıyız. Bunlara dikkat ederseniz sürekli yorgun hissetme sıkıntısı mümkün olduğunca sizden uzak olacak.